Ege ebe kim? Kimin ebe olacağını karar verdi. Vermek oyundan daha uzun sürüyordu. Mahallenin ye meydanında toplanmanın çocuklar dakikalardı. Bunun ta tartışıyordu. Ebe kim olacak? Ebe kim olacak? Bakkal Sabırı Am Sabri amca burulama el koyuldu.
Sabri amca duruma el koydu.
Tatır tartışımız kimse
Tartışmanızı
kimse kıy kimseyi kırmadan hallerde bilece
kimseyi halledebilecek.
bir yol biliyorum. Bir çocuklar merakla oyunu dinliyordu.
Evet, çocuklar merakla.
Sayı.